Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar iyi maşallah.
Ne aldın abi?
iki bin lira bak.
Vallahi.
iki bin maşallah iki bin lira.
Ha, iki bin.
Ne aldın iki bin liraya ya?
Abi peynir var, yağ var, şey tereyağı var, yağ şey tereyağı da değil şey.
Nasıl fiyatlar, ucuz mu pahalı mı?
Yok abi ya sen de para mara yetecek.
Ekonomi bitti. Ne yazık ki e, adalet bitti. Adaletimiz kalmadı. Yani ortada her şey, görünen ortada. Ben e, herkes yardımcısı olsun ülkemizin.
Emekliler yılı ilan etmiş geçen sene Cumhurbaşkanı.
Vallahi geçen yıl emekliler, bu yılda biliyorsunuz aile yılı e, ama ne yazık ki geçen e, emekliler yılı perişan olduk.
Aile yılı. Sonuç itibariyle
Demek ki bu sefer yıkılacağız, yok olacağız. Öldürmek istiyor, amaçları bu.
nasıl görüyorsunuz gidişatı?
Gidişat çok kötü. Gidişat kötü. Allah herkesin yardımcısı olsun. Başka diyecek hiçbir şey yok. Ben e, bugün yani ben esnaflıktan geldim. Belediyede de hizmet verdim. Tofaş'ta da çalıştım. on gün, on bin gün prim ödedim. Maaşım ne yazık ki çok gülünç bir rakamdı. Ve e,
Kaç yıllık emeklisiniz?
şu an beş yıl oldu efendim. beş yıl.
beş yıl önce almış olduğunuz emekli maaşıyla bugünü kıyasladığınızda
Yani ben e, emekli olduğumda asgari ücretin üstünde maaş alıyordum. Asgari ücretin üstünde ve rahattım. Hanımla beraber hafta ayın sonunu getirebildiğim gibi yani bir yerlerde yemek yeme şansımız vardı.
ayın sonunu getirebiliyor muydunuz? Şimdi
Şimdi ne yazık ki hanımımla anca bir yerden böyle alıp da evde yemeye çalışıyoruz. Evet, aha, devletin yani iyi yaptığı bir şey ya, o da belediyelerin yapmış olduğu iyi bir şey halk lokantaları.
belediyelerin, belediye. Eviniz kendinizin bey abi.
Ben e, dedim evim kendimin. Allah kirada olanların yardımcısı olsun.
Yani ev, kiranı şey e, maaşınızın düşük olduğunu belirttiniz ya.
Belirt ya ben e, çalışmak zorundaydım.
Eğer eviniz kira olsaydı ne olurdu?
Yani şu an hanım da emekli yaptım ben. Hanım da yanımda çalışıyor, gösterdim. Eğer iki maaş almasaydım şu an çalışıyor olmak zorundaydım. Tek maaşla yaşama şansı hiç yok. Ama ne yazık ki üsttekiler çok büyük maaş aldıkları için bunların farkında değiller. Allah yardımcımız olsun.
Geçinebiliyor musunuz?
Zor hayatta.
Niye ablacığım?
E, hayat şartı pahalı. Devlet veriyor. Kep, kaşına veriyor, kepçeyle alıyor.
Emekli misin ablacığım?
Emekli değilim ben. Kreşlerde çalıştım. Bak hastanelerden geliyorum gülüyorum.
Ne oldu ablacığım? Ne rahatsızlığın var?
Benim kalbimden rahatsızım. Bronşitim. Bak hastaneden geliyorum. İnan ki çekirgeden bir sürü hapımdan geliyorum.
Yani bu işlerde çalışırken mi kaptın bu hastalıkları?
Evet öyle oldu. O kızlarım kirada oturuyor.
Hala çalışmaya devam ediyor musun?
Çalışamıyorum ki.
Kim bakıyor sana peki abla?
Eşim bakıyor. Vallahi eşim çalışıyor.
Yani eşiniz çalışıyor.
Ama beş kişi de yiyoruz. Bir ekmeği ben yiyorum. on beş lira bir ekmek. Bir yumurta alıyorum kaç para ki biliyorsunuz yumurtanın fiyatını.
dört lira, beş lira.
Vallahi peynir yiyip doğru dürüst yiyemez. Yumurta doğru dürüst yiyemez. Yemin ediyorum bak pancar, ot, kök. Bunlar bu hayat şartları yenir mi?
Et de alamıyorsun o zaman.
Et vallahi kurbandan kurbanı sen veriyorsun bir parça et, bu veriyor bir parça et. Onu da iki tane kızımı kızına mı vereceksin, kendim mi yiyeceksin?
Kızım birisi oturuyor kirada, şey, emekte, kirada on milyar kirada.
Kaç tane evlat var?
İki tane mi ondan ebedel teyze abi. Onların şeyleri bana yetiyor. Hastanelerden geliyorum bakın çekirgede şuradan indi.
Bu evlatlar yardımcı olabiliyor mu maddi olarak?
Ah benden aç. Yemin ediyorum benden aç. Şeydeki ya hastane şey, emekteki ben ta yardım etme uğraşıyorum. Yemin ediyorum bak Balıklı'da oturuyorum ben kendim abi. Çöpten patates alıyorum. Yemin ediyorum oradan eve gitme ermeyin. Çöpten ne varsa çöpten böyle atıyorlar çok da.
Evet. Pazarlara.
Çok da pazara gidemiyor.
Evet, anladım.
Pazar uzak bana.
Marketlere mi şey yapıyorsun?
Marketin içerisinde çöp konteynerde patates, patates olsun, soğan olsun yemin ediyorum eve getirip koyuyor, şey yapayım yiyor.
Çöp, çöp bir şey konteynerlarından. Oradan şeyleri ayıklıyorsun. Meyve sebze ayıklıyorsun. Hani abla yani çok üzdün beni ya.
Ne yapacağım? Beş tane evde bakan yetim çocuğum var evde. Kızım evden eşinden ayrıldı geldi gülüm. Kocası cezaevinde. E, bir adam getiriyor. Ne yiyecek evde millet? Ne yiyecek abi? Oğlan iş bulamadı. Kız kocundan arabalarında da çalışıyordu. Kolundan rahatsız. Oğlan on sekiz yaşında dedi garsonluk çalışıyordu. O oğlan da bulamıyor on sekiz yaşında. E yiyici çok. Gel vallahi on milyar asgari ücret gülüm.
Eşiniz ne kadar maaş alıyor abla?
Bak emekli bak. Emekli ceyran yanıyor abi. Doğal kendimizi bak.
Ev kira mıydı?
Şey ceyran geliyor bu kadar para. Su geliyor bu kadar para. E devamlı makineler çalışıyor abi. İlaçlar para. Şey ilaçları, makine ilaçları. Vallahi iki
Peki hiç muhtarlığa falan sosyal hizmetlere müracaat etmediniz mi?
muhtarlıktan bana bir yardım gelmiyor. Eviniz var diyor başka bir şey. Sizin başka bir şeysin diye. Eşim emekli. Ben yalandan işim yok mübarek günde gülüm. Benim yalandan işim yok.
Allah kolaylık versin ablacığım.
Amin.
Geçmiş olsun size.
Sağ ol. Allah razı olsun. İşte bize oğlanı böyle iş bakıyoruz karlılıkla. Hayat şartları. Benim bir kıza azıcık yardım istiyorum emek şeyde. Burada beş tane çocuğun yardım edemiyorlar. Devlet mevlet gülüm. Yardım ben işe yardımcı olma uğraşıyorum. Ben neden bunu çöpten bulacağım buna götürme uğraşacağım. İşte hayırlısı olsun. Amin. Hayat şartları çöpten topluyorum.
Yemek yiyorsun.
Patates olsun, soğan olsun. Şok Bim'de var ya, Bim'in orada şok var. Bizim balıklı'da, balıklı'da oturuyorum ben kendim. O da çöpe böyle her soğan atıyorlar çoklu orada. O da
Şey de atıyorlar bazen tarihi geçmiş e, tavuk eti falan et atıyorlar.
o almadım abi bunları. Dokunur, rahatsızım ben.
Aman onlardan sakın alma abla.
Almadım, rahatsızım ben. Ben bak doktorlardan geliyorum kendim. Bak.
Anladım.
Ben rahatsızım. Onları yesem ben de kalp rahatsızlığım var. Allah bunları atıyorlar, görüyorum ama almıyorum. Allah sağ.
Kolay gelsin abla.
Son hızla uçurumdan aşağı uçuyor ülke.
Düzelme yok.
Ee, yok, iktidarlara baktığın zaman uzaya uçuyoruz. Millete baktı, baktığımız zaman uçurumdan aşağı son hızla uçuyoruz.
Millet pazara çıkamıyor.
Çıkamıyoruz ya, nasıl çıkacağız? Geçim ücreti oldu yüz bin lira, geçim ücreti yüz bin lira.
Şimdi memlekette
Millete verdikleri on on beş yirmi bin lira.
şu geliyor aklıma.
Nasıl çıkarız pazara abicim?
Mem e, oh.
Evden çıkmaya şey, boşta gezmeye bile mecalimiz yok.
Onu diyecektim sen söyledin.
Açlıkla pazara çıkmamak, pazara nasıl çıkacağız? Böyle işte.
Emeklilerin halini nasıl görüyorsun?
Emeklerin hali, emekliler ölüme terk edildi, sürüklendi. Geçen sene emekliler yılıydı, ölüm yılı, emeklilere geberme yılı. Bu sene aile yılı, aileler da dağılıp ve ölüm ölüm geberme yılı ailelere de bu sene. Öyle. Bunlar Söyledikleri icraat olarak söylediklerinin tam tersini yapıyorlar abicim. Söylediklerinin tam tersini yapıyorlar. Ben bunu sosyal medyada da yazıp savurup duruyorum. Şey, söylediklerinin tam tersini yapıyor diye icraatları icraat olarak söyle, söylediklerinin tam tersini yapıyorlar. Böyle.
Uçuruma gidiyor dediniz ya ekonomi.
Son son hızla, son hızla gidiyoruz.
Düzelir mi peki? Düzelir mi?
Düzeleceği yok. Düzel, nerede düzelme gö, göz
Muhalefet iktidara gelse düzeltir mi?
ya düzeltenler olur da olur, düzeltenler olur. Erbakan rahmetli rahmetli Erbakan Hoca geldi.
Kim kimi düzeltir ama önemli olan o.
Devlet ne parasının hangi bankada nerede olduğunu bilmiyordu. Havuz sistemi kurdu. Ülke çok acayip bir paraya sahipmiş devlet. Ama dediğim gibi işte özel bankalarda, orada, burada, kurumlarda devletin parası ve devlet borç, tefecilerden faizle borç para alıyordu Erbakan zamanına, zamanına kadar. Erbakan zamanında havuz sistemi geldi ve ülke para bolluğundan devlet
Faize, rantiyeye giden para emekliye, işçiye, çiftçiye.
devlet öyle oldu. Devlet boğulacak şekilde paraya gark oldu.
Ekonomi düzeldi.
Havuz, havuz sistemi programıyla, evet.
İnsanlar mutlu oldu.
Evet, aynen öyle oldu.
Cebi para gördü.
Aynen öyle oldu abicim.
Şimdi Erbakan Hoca'nın talebesi bunlar.
Aynen şimdi millet barut, barut fıçısı, fıçısı gibi.
Lafa geldi mi Erbakan Hoca talebesiyiz diyorlar.
Şimdi bu, Abdülhamit Han'ı üç tane paşasından alaşağı ettiler ama onlar bilinçsiz olarak şey alaşağı ettiler şeyi Abdülhamit Han'ı bilinçsiz olarak. Sonradan pişman oldular, ne, ne yapmışız biz diye. Ama bunlar bilinçli olarak Erbakan Hoca'yı sattılar üç tane paşa. Abdullah Gül Paşa, Tayyip Paşa, Bülent Arınç Paşa. Bunlar dünya ve cehennem azabından ebedi kurtulamazlar abicim. Ülkeyi bitirdiler şey satılarak, Erbakan Hoca'yı satmakla, büyük profesörü lideri satmakla bitirdiler ülkeyi.
Vallahi gidişatı iyi değil.
Niye iyi değil amca?
Ne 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 iyi ki? Ba millet emeklileri mahvettiler abi.
Ayın sonunu getirebiliyor musun?
Yok be abi ne dedim be.
Elektrik var, doğalgaz var.
Vallahi ben utanmıyorum, onlar utansınlar. Yapanlar utansınlar. Bu kadar söylüyorum ben.
Peki bir şey soracağım amca.
Evet.
E, istediğini alabiliyor musun?
Neyi alacaksın abi?
Pazardan, marketten.
Neyi alacaksın? Neyi alacaksın? Neyi alacaksın? Çoluk çocuk ya verirse yardım ederse alıyorsun. Yoksa yok.
Oy verdin mi amca AK Parti'ye?
Öldürürse yine vermem. Hayatımda vermedim hiç de vermem.
Niye, niye vermedin amca?
Hiç vermem. Vermem abi.
Niye?
Memnun değiliz yani. Daha da bir şey diyemiyoruz.
Hem o zaman şey yapıyorsun, ironi yapıyorsun herhalde. İyi güzeldir ama değiliz.
Değiliz. Memnun değiliz.
Niye değilsin? Niye değilsin memnun?
Hiçbir şekilde memnun değiliz. İlk önce mesela maaşlardan, emekli maaşlarında sıfır.
Hayal kırıklığı.
Hayat hem de nasıl? Bize veriyor kaşıkla, kendileri götürüyor, kepçeyle götürüyorlar. Daha bir şey değil, bir şey diyemiyorum.
Geçinebiliyor musun? Geçinebiliyor musun?
Çok zor.
Peki AK Parti'ye oy verdiniz mi?
Geçinmek çok zor. Verdim. Vermedim demiyorum. Verdim. Ama son seçimde de verdim.
Son seçimde verdiniz mi?
Vermedim demiyorum. Ama memnun ki ver.
Peki sizi uyarmadılar mı?
Uyardılar.
Bundan sonra verecek misiniz?
Vermem. Vermem. Asla vermem.
Artık diyorsun pişmanım.
Pişmanım, vermem.
Uyandım.
Uyandık.
Tamam, teşekkür ederim.
Bana hiçbir şey sormayın.
Neden? Tuzun kuru mu senin?
Çok sinir. Kuru değil de onun için söylemek istemiyorum.
Neye amcacığım? Ne gibi sıkıntı var?
Her her şeyden. Vallahi ya. Ağır bir şey konuşur mu ayıp oluyor. Sağ
Perişan.
Neye perişan bey amca?
Abi görmüyor musun milleti perişan.
Niye? Kim perişan etti bu milleti?
Baştakinden kim edecek, ben mi ettim?
Ha, gidişat belli değil mi? Yani
Sen bir vatandaş olarak yorumlayabilirsiniz.
ya e, ekonomik kriz var ama bir de ben bunu depreme de bağlıyorum ben. dokuz tane, yedi sekiz tane il gitti. Ondan sonra var sıkıntı, hepimize var sıkıntı. Özellikle emeklide. Yani memurla emeklinin arasında büyük bir fark oldu. Bir sıkıntı var ama
Emeklilere yapılan artış, emekliler adeta isyan ediyorlar.
aynen öyle, aynen öyle isyan ediyorlar ama bunu niye bağlıyorum ben? Şeye bağlıyorum abi. Ee, E Y T'yi çıkarmayacaklardı. E Y T, E Y T şeyleri yok. Yüzde e, mesela yaş sınırı, yaş sınırını mutlaka getirmeleri lazımdı. Mesela e, tamam hepimizi iğneyi kendine baş, çuvaldızı başkasına. Ben otuz beş sene çalıştım. sekiz bin günden emekli oldum. E, Benim aldığım e, aldığım hakkımı ben ona verdim. E Y T'liye verdim.
Peki iktidarın bu anlamda e, kabahati yok mu?
Var. İktidar.
Merkez Bankası'nda da mesela zarar uğratan bir Maliye Bakanı vardı, Nurettin Nebati.
Evet, evet, evet.
Çünkü devletin kaynakları, şu, şundan dolayı söylüyorum bey abi.
Kur koru kur, kur korumalı şeyle, evet. Aynen öyle.
Şimdi vatandaş, esnafı, ticarethane sahibi, sanayicisi devlete vergi ödüyor.
Ya beyefendi tabii ki öyle.
A, bir saniye.
Doğru.
AK Parti iktidarı da buradan para topluyor.
Doğru. Doğru.
Ama siz bu paraları böyle kur korumalı faizlere harcarsanız o zaman emekliye maaş veremezsiniz.
Yani olmadı ama günah. Veremezsiniz. Yani E Y T'nin, E Y T'nin bir suçu var. Yani benim hakkım ona, onlara verildi. elli yaş sınırlaması gelmesiydi. üç bin altı yüzden emekli olandan ben bir değilim. Ben sekiz bin prim ödemişim. Artı verilemez mi? Emekliye verilebilir. Vatandaşına veriyor. Zaten emekliye vermezse bu piyasa canlanmaz ki. Bu piyasa canlanmaz.
Canlanmıyor işte.
Piyasa canlanmaz. Yani adamlar dün pazar, pazara gidin görün bak. Pazarda valla mal satılmıyor. Bir kilo şey alın, karnabahar alayım dedim. Markette elli lira kilosu dediler. üç, üç kilo gelir yüz elli lira.
Turp ne kadar?
Efendim?
Turp. Turpun büyüğü heybede filan diyor ya Cumhurbaşkanı, o anlamda diyorum.
Evet yani. Yani bilmiyorum, onlara falan bakmadım. Kendim yetiştiriyorum onları.
Et alabiliyor musun?
Ya İşte şurada şey var, Edemen var.
Evet.
Oraya gidip alıyorum.
Peki mahalle kasabından neden alamıyorsun?
Alamıyorum abi, altı yüz lira kilo. Yalan söylemeye gerek yok.
Teşekkür, teşekkür, teşekkür ederim.
Kusura bakmayın, cenazem var, cenazeye gidiyorum.
Eyvallah.
Hadi iyi çalışmalar.
Başınız sağ olsun.